Yanına geldi yani. Seninle birlikte kalmak istedi, öyle mi?
Aynen öyle. Demek ki bazen insanlar kaybetmeden kıymetini anlamıyormuş diyelim.
Peki sen ne yapmayı bekliyorsun? Yani tekrar Onur'la birlikte...
Hayır, hayır, hayır. Bitti o iş. Ama onların o kibirli hayatlarını başlarına geçirmeden de durmayacağım. Anlaşmam, affetmem. Nasıl çektim o Melisa'nın ipini? Şimdi Ayso'da sıra. Var mı bizde? Onunla ilgili bir bilgi elimizde ha?
Henüz bir kanıtım yok ama bir arkadaşım onun hakkında imada bulundu.
Aa, nasıl ima?
Arada bir kaçıyormuş. Sen bilirsin.
Yani öyle ayda bir iki kere ortalıktan kaybolurdu. Ama iş seyahati falan. Neymiş ki? Ne, sen ne duydun?
Zermatt'ta görmüş bir arkadaşım. İsviçre'de bir kayak merkezinde yani.
Hmm.
Takıldığı biri varmış, anlasana.
Aa, aa, İyi. Olur yani, bekar kadın. İlla hayatında bir adam olur sonuçta.
Adam değil. Genç bir delikanlı. Onur'dan bile genç, düşünsene.
Ne? Aa! Ayso'ya bak sen. Ay bu ondan böyle yurt dışından gelince böyle yanakları al al olurdu. Aa!
Gençlik aşısı yaptırıyormuş tatlım.
Ay inanmıyorum.
Onur bunu duyarsa ne yapar acaba?
Yani küçük bir üvey baba isteyeceğini hiç zannetmiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Aracı alır mısınız?
Sen kendini çok akıllı mı sanıyorsun? Ha?
Hayır, sanmıyorum. Öyleyim çünkü.
Bravo sana. Bravo. Ha sen çok akıllısın. Biz salağız öyle mi? Ya bir günde bitirdim senin şahane hayatını. Bir günde. Bak otel köşelerinde sürünüyorsun. Daha ne istiyorsun ya? Neyin peşindesin sen?
Hangi bir gün o? Hangi bir günden bahsediyorsun? Onur'la yattığın günden mi? Öyleyse eğer senin için övünecek bir şey yok yani. Rutin. Bir gecelik.
<laughs> Bir gecelik öyle mi?
Yani Onur kendi ağzıyla söylemişti, oradan biliyorum. Çok pişmanım, bir gecelik bir hataydı demişti de oradan aklımda kalmış.
Ya sen kendini böyle mi avutuyorsun? Ben senin evinde yaşıyorum, evinde. Yatağında yatıyorum. Senin o kötü elbiselerini atıp yerine kendi elbiselerimi astım. Sadece eski kocanla aynı çatı altında değilim. Aynı zamanda çocuklarınla birlikte yaşıyorum. Onur beni seviyor, beni istiyor. O küçük kafana sok artık bunları.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman niye dün gece Onur benim yanımdaydı? Niye benim odama geldi sence? Hı?
Bilmek istemem. Senin yalanlarına karnım tok çünkü.
Ah, yalan. Evliymişsin ya. Kocan varmış, kocan. Neyin ahlak bekçiliğini yapıyorsun şu anda sen?
Ay sen bir kere hiç konuşma ya. Seni de gördük, seni de. Senin üniformalara karşı bir zaafın var herhalde. O sulara hiç girme.
Bence de girmeyelim. Benim derdim Onur falan değil. Al ne yapıyorsan yap. Benim derdim çocuklar biliyorsun.
Ya çocukları sana versek 2 ayda geri gönderirsin. Senin bütün derdin para. Ne kadar istiyorsun söyle. Söyle verelim kurtulalım senden ya.
Nereden bulacaksın o parayı? Onur'dan mı alacaksın? Kocandan mı alacaksın yoksa? Hayır, ben gidince ne yapacaksın? Ne değişecek? Adam bana aşık diyorum. Dün gece yanımdaydı diyorum. Neyin peşindesin sen hala?
Melisa git. Git belanı benden bulma git.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Ne oldu? Korktun mu? Ya beni dinle diyorum.
Aa, ne oldu sana Royal Melisa? Hı?
Senin gibi kadınlarla anlayacağı dilden konuşmak lazım çünkü. Sen nasıl bir kadın olduğunu çok iyi biliyorsun. Ne oldu? Anne olunca bir anda kendini kutsal mı ilan etti? Ya sen ait olduğun çöplüğe geri dönsene bir an önce.
Çöplükten geldim ben, evet yokluktan geldim. Artık beni bununla vurmayın olur mu?
Ya senin foyan meydana çıkınca bir anda varoşların prensesi olmaya mı karar verdin? Ne istiyorsun bizden? Ne istiyorsun? Defol git hayatımızdan ya.
Adalet istiyorum ben. Adalet. Bana adalet yoksa size de huzur yok. Anladın mı?
Melisa,
Mahkemeye başvurusu.
Hı?
ne yapıyorsun sen?
Onur, bu kadın doğru mu söylüyor?
Gel benimle.
Ne söyledin de delirdi böyle?
Gerçekleri.
Niye cevap vermiyorsun bana?
Gel benimle.
Onunla mıydın diye soruyorum. Niye cevap vermiyorsun ya?
Sen Melisa, sen ne yüzle buraya geliyorsun da bu soruyu soruyorsun ha?
Onur,
Ben hala senin kocanın çıkardığı rezaletle uğraşıyorum. Bir de gelmiş otel basıyorsun ya. Beni düşürdüğün durumu görüyor musun Melisa? Lütfen bak, lütfen senden rica ediyorum. Lütfen. Lütfen hemen git buradan ve sakın bir daha gelme.
şimdi de Şebnem'i mi korumaya karar verdin? Ha?
Sizin ikinizin de benim korumama ihtiyacı yok. Zehir gibisiniz maşallah. Asıl benim kendimi sizden korumam lazım. Yeter artık. Lütfen.
Evet Melisa, ne oldu?
Mesut, beni şu kadından kurtar.
Ne diyorsun ya? Hangi kadından?
Hangi kadından olacak acaba? Aşık olduğun kadından bahsediyorum elbette. Şebnem'den.
Melisa mı o? Çağırsana o da gelsin biraz sohbet edelim.
Anneciğim başka zaman. Tamam.
Ne diyorsun Melisa? Ne aşık olması?
İnkar etme, biliyorum işte. Yalnız elini çabuk tutsan iyi olur. Onur dün gece Şebnem'in odasında kalmış otelde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.